Bundan sonra söylediğiniz her sözün karşısında bir söz duyacaksınız. Alışsanız da, alışmasanız da.
Çünkü e, biz orada bir final yapmıyoruz. Ama gerçekten
Olacak inşallah. E, senaryosunu yazdık. E, onu e, yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah e, Şubat ayı gibi düşünüyoruz. Nasip olur.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Ayı gibi düşünüyoruz. Nasip olur. Senaryosu e, bitti. Yani bitti derken birkaç bölümü yazıldı. Tabii ki üzerinde değişiklikler olacaktır.
Köpek doğduysan köpek ölürsün. İnsan doğduysan insan ölürsün. Her ne olursan ol, ölürsün.